Barış Yayınları Geometri kitabından bir ağırlık merkezi sorusuyla karşı karşıyayız ve bir döndürme sorusu. Kalem döndürdüğümde aynı kalem mi? Aynı kalem. Döndürme soruları o yüzden eş yapılardır. Eş yapılarda kenarların eşitliği, açıların eşitliği bizim için önemli. Hemen burada kenarların eşitliğini gösterelim. Bu döndüğünde buraya geldi, bunlar eşit. Ya da bu döndüğünde buraya geldi, bunlar eşit. Bir de açıların da eşitliğini kullanalım. Önceden açılar alfa, beta iken burada da alfa, beta oldu mu? Oldu. Tamam, eş yapı mantığını kullandık. Şimdi verilen bilgilere bakalım. Burada BB üssü uzunluğu 6 kök 2 verilmiş. Şu 6 kök 2. Bunlar birbirine eşitse, burası da 6 kök 2 ise bunlar 6 6 yapar mı? Yapar. Bir de CC üssü uzunluğu da verilmiş bize. 12 kök 2 verilmiş. O zaman bunların da eşitliğinden ikizkenar dik üçgenden bunlar da 12 12 gelir mi? Gelir. Pisagor bağıntısından hipotenüs 6 kök 5 çıkar. Dolayısıyla diğer hipotenüs de 6 kök 5'tir. Ve bizden ne isteniyor? İki üçgendeki ağırlık merkezi G1 ve G2 ise G1 G2 arasındaki uzaklık isteniyor. Şimdi ağırlık merkezi var burada. Soldaki üçgende ağırlık merkezi var. 90'da varsa aklımıza ne gelir? Muhteşem. Hemen muhteşem üçlüyü çizelim. Muhteşem üçlüyü çizecek olursam kenar ortay ağırlık merkezi de tam burada olmak zorunda. 3 kök 5, 3 kök 5. Burası da 3 kök 5 olacak. Burada 1'e 2 oran var ya. 3A 3 kök 5 ise A da kök 5'tir. Daha doğrusu 3'e böl kısa parçayı bul diyorduk. Hemen böyle 2 kök 5 2 kök 5'i bulduk. Aynı mantık buradan da muhteşem üçlü aklımıza geldi. 3 kök 5 3 kök 5. Burası da kök 5'e 2 kök 5 diye ayrıldı. Sonra ne yapacağız? Takıldık kaldık. Bizden ne isteniyor? Şu uzunluk isteniyor. Bu uzunluğu bulmak için hamle yapacağız. Takıldığımız zaman neyi kullanmadık ona bakacağız. Açıları kullanmadık. Bir de açılara bakalım şimdi. Hocam şuradaki ikizkenarlıktan beta beta, burası beta olur. Hocam şuradaki ikizkenarlıktan alfa ise burası da alfa olur mu? Olur. Alfa artı beta 90 derece değil miydi? Evet. Yani şuradaki açı 90 derece oldu bu açı ve şurada bir üçgenle karşılaştık ve bu bir dik üçgen oldu. Dik üçgenin kenarları da 2 kök 5 ve burası da 2 kök 5. O zaman 2 kök 5 2 kök 5 olduğundan burası da 2 kök 5'in kök 2 katı olmak zorunda. Yani cevap böylelikle çıkıyor. 2 kök 10 çıkıyor. Yani cevap Denizli oldu. Soruların devamı için beğen ve abone olmayı unutma. Görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.